Selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere silecek lastiklerini en ucuz ve en kolay nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğim. Değiştirmemin sebebi silecekler çalışır durumdayken aşırı ses çıkarmaları ve bu da insanı deli edebilecek bir ses. Bu kayıt değiştirmeden önce ve bu da değiştirdikten sonra camın pek fazla yaş olmamasına rağmen hiçbir ses yok. Ve bu da arkaki cam. İhtiyacımız olan malzemeler üç adet yeni lastik silecekleri, bir adet pense, bir adet yan keski ve bir büyük tornavida. Silecekleri yerinden sökmek için yanlarda bulunan şu iki çubuklara basıp yukarı doğru çekmeniz gerek. Bu silecekler orijinal sileceklerdir ve bu yüzden sadece lastikleri değiştirmek en ucuz seçimdir. Fark ettiyseniz sileceklerin uzunluğu farklı ve sonradan yerine takarken yerlerini karıştırmamanız gerek. Yoksa çalışır durumdayken birbirlerine çarpabilirler. Şimdi arkadaki silecekte sıra. Onda bir sorun yoktu çalışır durumdayken, ancak biraz kopuk olduğundan değiştirmem gerekti. Şu görmüş olduğunuz nokta bağlantı noktası. Onun arasına ince bir tornavida sokmalısınız. Biraz yanlardan kaldırıp çıkarabilirsiniz. Sileceklerin ucunda bulunan tutacakları çıkarmak için büyük tornavidayı kullanmalısınız. Plastik ile çubukların arasına sokup kaldırmalısınız ve böylece çıkarabilirsiniz. Ortadaki tutacağı sökmek için penseyi kullanmamız gerek. Kenarlardan metal çubukları sıkarak plastiği yana doğru çevirip çıkarabilirsiniz. Ve bu tutacakta plastik dişiler vardır. Çubukların yerinden oynamaması için. Dikkatlice bakarsanız görebilirsiniz. Yeni lastiğimizi eskisiyle yan yana tutup yan kesiciyle kesiyorum.
Lastikleri takmanız gereken yer en yukarıdaki bulunan oluk. Oradan geçirmelisiniz. İyice yerine oturduğundan emin olun. Ve şimdi ortadaki tutacağı yerine koyabiliriz. Yine pense yardımıyla metal çubukları bastırıp yerine geçirebiliriz. Ortada bulunan dişlerin de yerine oturduğundan emin olun. Ve şimdi en son çubukları tutan tutacağı koyuyoruz. Biraz ileri geri çekin, yerinde olduğundan emin olun. Diğer sileceğin lastiğini nasıl değiştirdiğimi göstermeme gerek yok. Şimdi arkadaki silecekte sıra. Buradaki bulunan çubukları içe doğru biraz bastırıp ve sonra dışarı doğru çekebilirsiniz lastiği. Bu çubuklar diğerlerinden farklıdır. Uçlarında gördüğünüz gibi kancalar var. Bu kancalar orijinal lastikler için yapılmıştır. Lastikleri yerinde tutmak için. Ancak bu lastikler orijinal olmadıkları için ve yeni lastiklerimde kancalar için yer olmadığı için kancaları sonradan dışarı doğru dönük bir şekilde monte ettim. En üstteki oluğa yerleştirip ve sonra da yerine monte ediyoruz. Arkadaki sileceği yerine koymamız için sadece ittirmemiz gerek. Delikleri girdiği zaman tamamdır.
Ön silecekleri de yukarıdan aşağı doğru sadece ittirmeniz gerek. Monte ettikten sonra biraz oynatarak ileri geri kontrol etmeyi unutmayın. Çünkü iyice yerine oturmamıştır ve sonradan çalışır durumdayken çıkabilir. Bu videodan da bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve aşağıdan abone tuşundan da abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.